Şiirler yazarak sana geliyorum. Kalemim sussa kalbimle geliyorum. Yorulmadan, bıkmadan, usanmadan. Koşa koşa sana geliyorum. Anılarla sana geliyorum. Anılar bitse hayallerle geliyorum. Unutmuşum senin adresini. Sokak sokak dolaşıp sana geliyorum. Yollarına yıllarımı adadım. Yürüyorum hep adım adım. Seni her yerde aradım. Unutkan bir edayla sana geliyorum. Çok uğraştım seni unutmak için. Baktım ki gözlerimde resmin, aklımda ismin. Ağladım yıllarca hep için için. Kan çanağı gözlerle sana geliyorum. Severken bir vedaya zorlamıştı hayat bizi. Biliyor musun? Yüreğimde hala yüreğinin izi. Sol tarafımda dinmek bilmeyen tarifsiz bir sızı. Kan kaybede kaybede sana, sana geliyorum. Sana geliyorum.